Estağfirullah, Rabbimiz buyuruyor ki وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَاَسِيرًا. O müminlerin vasıflarını sayarken Rabbimiz o müminler, muttakiler, yetimlere, miskinlere, fakirlere kendi canları çektiği halde onlara yedirirler. Bak, bak. Canın çektiği halde ona vereceksin. Ona yedireceksin, ona ikram edeceksin. İşte aşevimiz altıncı yılında. Oradan yemek alan insanların bir dualarını duysanız, görseniz. İşte o yapılan hayır ve hasenatlar, devletimizin, milletimizin yaptığı hayır ve hasenatlar, sosyal bir devlet olma gayreti, S T K'ların yaptığı hayır ve hasenatlar var ya, milyonlarca insana toprağımızı açtık, vatanımızı açtık, ekmeğimizi bölüştük, hala bölüşüyoruz. Dünyada en çok infak eden ülkeyiz ve milletiz. Buna rağmen elhamdülillah milli gelire oranla bir numarayız. üç yüz elli milyonluk Amerika bize yetişemiyor. Avrupa yetişemiyor. Niye? Onların işi gücü sömürmek. Ama biz fakire, Afrika'ya, Asya'ya, Gazze'ye, Suriye'ye, Allah için nerede bir garip fakir varsa Bangladeş'e, Myanmar'a, Arakan'a devletiyle milletiyle yağdırıyoruz. Bak Lübnan'a ilk uçak bizim uçağımız gitti. Oradan iki gemimiz gitti, üç yüz ton erzak götürdü. Nerede? Nerede İslam ülkeleri? Nerede Avrupa? Onların da Hristiyan tebaaları var orada yüz binlerce. Elhamdülillah. İşte belki bu infaklar hürmetine Allah bu milleti, bu devleti ayakta tutuyor.